Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi saat on dokuz otuz. Haftanın ilk gününde öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Ben İnci Gül. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstiklal Caddesi'nde düzenlenen terör saldırısının failinin sınır ötesinden geldiğinin belirlenmesinin ardından Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan harekata dair bilgilendirme aldı. Erdoğan daha sonra Akar'a harekat emrini verdi ve o anlar kameralara böyle yansıdı.
Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde teröristlerce üs olarak kullanılan bölgelere Pençe Kılıç Hava Harekatı'nın yapıldığını açıkladı. Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinden Türkiye'ye yönelik terör saldırılarını bertaraf etmek ve hudut güvenliğini sağlamak, terörü kaynağından yok etmek amacıyla Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın elli birinci maddesinden doğan meşru müdafaa hakları doğrultusunda gerçekleştirildiği bildirilen harekatta, planlama ve icra aşamalarında çok hassas davranıldığı vurgulandı.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Katar'da Al-Bayt Stadyumu'nda düzenlenen iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası açılış törenine katıldı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açılış törenini Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani ve konuk diğer devlet hükümet başkanları ile birlikte izledi. Törende Katar Emiri Şeyh Temim bir konuşma yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar ile Ekvador arasında oynanan iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası açılış maçını da seyretti.
Gaziantep Karkamış'a roketli saldırı düzenlendi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, saldırıda üç vatandaşımızın hayatını kaybettiğini, sekiz güvenlik mensubunun da yaralandığını duyurdu.
Soylu dün Kilis'te sınır bölgesine yönelik saldırının çok namlulu roket atar ile yapıldığını, sekiz güvenlik mensubunun yaralandığını hatırlatarak tedavilerine devam ediyorlar. Gecede Gaziantep'e atıldı. Ancak herhangi bir isabet almamıştı diye konuştu.
İsabet eden Ç N R'larla, havanlarla e, yedisi polis özel harekat, birisi komiser olmak üzere sekiz güvenlik mensubumuz yaralanmış oldu. Onlar tedavilerine devam ediyorlar.
Adana merkezli sekiz ilde Fetullahçı Terör Örgütü'ne yönelik soruşturmada yetmiş beş şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi.
İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekipleri FETÖ'ye yönelik çalışmada örgüt içerisinde iki farklı grubun örgütsel sohbet ve toplantılarına devam ettiğini, bazılarının firari durumdaki örgüt mensuplarına sahte kimlik ayarlayarak illegal yollardan yurt dışına kaçışlarını organize ettiğini, bazı örgüt mensuplarının ise öğrenci evlerine yönelik yeniden yapılanma içerisinde olduğunu, mütevelli heyetleriyle örgüte finans sağlandığını ve hakkında yakalama emri bulunan örgüt mensuplarına gaybubet evi ayarlandığını belirledi.
Bir süredir yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle hastanede tedavi gören gazeteci, yazar ve spor yorumcusu Hıncal Uluç seksen üç yaşında vefat etti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
Dinleyecek. Vay Hıncal diyor. <laughs> Ne yapalım? Hıncal'ın, Hıncal'ın <laughs> nasıl bulduğunu Hıncal'ın yazısında öğrenecek herkes.
Uluç'un vefatı dolayısıyla daha önce görev yaptığı kurumlar taziye mesajı yayımladı. Vefat haberinin ardından bazı siyasiler ve gazeteciler sosyal medyadan Uluç ile ilgili mesajlar paylaştılar.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, ailelerde trafik bilincinin geliştirilmesi işbirliği protokol imza töreninde konuştu. Özer, amacımız yetişkinlerimizin istediği her türlü eğitimi onlara ücretsiz bir şekilde sunabilmek dedi.
Bizde Milli Eğitim Bakanlığı'nda Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü var. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğümüzde yaklaşık bin tane halk eğitim merkezi üzerinde vatandaşlarımıza, yetişkinlere, yani eğitim çağ nüfusunun dışında kalan tüm vatandaşlarımıza üç binin üzerinde kursla hizmet veriyoruz.
beş bine yakın öğrencimize uygulamalı trafik eğitimi vererek insan yaşamını uzatan davranışları pekiştiriyor, onlara trafik güvenliği bilincini aşılıyoruz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Haftası kapsamında basın temsilcileriyle bir araya geldiği kahvaltıda konuştu. Bakan Yanık, basının şiddetle mücadeleyi ele alış biçimi çok önemli ifadelerinde bulundu.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu aileyi te- tesis ederken şiddetin akla bile gelmemesi gerekiyor. Bırakın uygulamayı, bırakın herhangi bir şekilde bir metot olarak o ailenin içerisinde olmasını, akıllara bile gelmemesi gereken bir olgudan bahsediyoruz. O zaman demek ki eğer bu toplumun geleceğini düşünüyorsak, eğer bu toplumun sıhhatini düşünüyorsak, çocuklarımızın geleceğini düşünüyorsak, onların sağlıklı birer birey olarak büyümesini ve kendi ailelerini, kendi hayatlarını, iş hayatlarını, sosyal hayatlarını sağlıklı bir biçimde kurmalarını bekliyorsak, ilk ve temel hareket noktası o ailenin içerisinde şiddetin olmaması gerektiğidir.
Adana'nın Merkez Yüreğir ilçesindeki bir evde uyuşturucu ele geçirilmesiyle ilgili gözaltına alınan üç şüpheliden biri tutuklandı.
İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri yaptıkları araştırmayla Anadolu Mahallesi'ndeki bir evde uyuşturucu madde bulunduğunu belirledi. Adrese operasyon düzenleyen ekipler bir miktar sentetik uyuşturucu, ruhsatsız iki tabanca, hassas terazi ile uyuşturucu satışından elde edildiği değerlendirilen on beş bin beş yüz lira ile geçirdi. Bunun üzerine ikametteki M L, D L ve E G gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan M L, çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı.
Adana'nın Merkez Çukurova ilçesinde bir kişinin tabancayla vurularak öldürülmesiyle ilgili gözaltına alınan iki şüpheli tutuklandı.
İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekipleri, Güzelyalı Mahallesi'nde on dört Kasım'da Hamit Koç'un işlettiği tekel bayisinde başından tabancayla vurularak öldürülmesiyle ilgili soruşturmayı tamamladı. Ekipler, olayda silahı kullandığı iddia edilen İ A ile onun motosikletle kaçmasına yardım ettiği ileri sürülen Burhan Ağa'yı, arkadaşlarının Merkez Seyhan ilçesi Fevzi Paşa Mahallesi'ndeki evinde saklandığını belirledi. Adrese operasyon düzenleyen ekipler iki şüpheliyi yakaladı.
Mersin'in Erdemli ilçesinde otomobilin şarampole devrilmesi sonucu yaralanan üçü çocuk dört kişi hastaneye kaldırıldı.
Tülay Çetin idaresindeki otuz üç A B R üç yüz altmış beş plakalı otomobil, Karayakup Mahallesi İnoluk mevkisinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Kaza nedeniyle ters dönen aracın sürücüsüyle üç çocuğu yaralandı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinde yaşayan kadınlar belediye tarafından hayata geçirilen atölyede adına türküler yakılan Ezogelin'in oyuncak bebeklerini üreterek aile bütçesine destek oluyor.
Oğuzeli İlçe Halk Eğitim Merkezi ve Oğuzeli Belediyesi İşbirliği ile belediye binası içerisinde kurulan atölyede bir araya gelen kadınlar, el emeği göz nuruyla ezogelin bebeği üretiyor.
Erzincan'da sürüleriyle birlikte üç bin rakımlı yaylalara çıkan göçerler havaların soğumasıyla kışı geçirecekleri bölgelere dönmek için zorlu yolculuklarına başladı.
Günlerce süren zorlu yolculuğun ardından meralara ulaşan göçerler, burada belirli alanlarda çadır kurarak bir süre mola veriyor. Zorlu coğrafyada hem kendilerini hem de sürüyü yaban hayvanlarından korumak için de mücadele ederek ilerleyişini sürdüren göçerler, günlerce süren yolculuğun ardından köylerindeki kışlaklara ulaşacak.
Paraşütle uçarken canlı yayın açmak isteyen vatandaş elinden fırlayan cep telefonunun arkasından baka kaldı. O anlar kameraya yansıdı.
İstanbul'un Büyükçekmece ilçesindeki Mimaroba'da paraşütle atlayan bir vatandaş talihsiz anlar yaşadı. Paraşütle atladıktan sonra canlı yayın yapalım diyerek cep telefonunu çıkarmak isteyen vatandaş, başına gelenler karşısında şaşkınlık yaşadı. Rüzgarın etkisiyle telefonunu tutamayan vatandaşın elinden fırlayan telefon metrelerce yüksekten yere düştü.
Gitti lan. Telefon gitti be.
Hindistan'da dünyada çok nadir görülen kurt adam sendromu vakası görüldü. Ülkenin Ratlam şehrinde yaşayan Lalit Patidar'a orta çağlardan beri sadece elli kişide görülen hipertrikoz teşhisi kondu.
बड़ी रा भी नहीं है, घटी रा भी नहीं। जो जन्म का ही ऐसा ही बोलते थे।
Thirteen-year-old Lalit was born with a rare congenital condition known as hypertrichosis. The disorder causes excessive hair growth.
कक्षा सातवीं से पढ़ा रहा हूँ और वर्तमान में ये कक्षा आठवीं में अध्ययन कर रहा है। और इसकी जो ये चेहरे पे जो बाल वाला सिस्टम है, ये जन्म से ही इसके पिताजी के से भी मैंने बातचीत करी इस मामले में। उनका कहना कि इसका काफ़ी इलाज करवाया लेकिन कोई रिलीफ नहीं मिला और आज कंडीशन ये।
altı yaşından itibaren tüm vücudu kıllarla kaplı olan Patidar'ın yüzü zamanla kıldan görünmez oldu. Patidar, zorbalığa uğramasına rağmen hayata pozitif baktığını ve artık başarılı bir YouTuber olma hayalleri kurduğunu dile getirdi.
Alanyaspor ve Fenerbahçe U on dokuz maçında sahaya yengeç girdi. Hakemin ve oyuncuların yengeci fark etmesi üzerine oyuna bir süreliğine ara verildi. Bakın bu anlar kameralara nasıl yansıdı.
Karşılaşma devam ederken sahaya sürpriz misafirin geldiği anlar ise sosyal medyada gündem oldu. Maçın ilerleyen bölümlerinde orta sahaya yakın bir bölümünde yerde bir yengecin olduğu görüldü. Fenerbahçe'nin genç kalecisi ise çözüm bulunamayan yengeci eldivenleriyle alıp sahanın dışına fırlattı.
Satrançta dünya ikincisi olan on yaşındaki Senem, şimdi ise olimpiyat şampiyonluğuna odaklandı.
Satrançta iki bin yirmi iki Dünya Alt Yaş Grupları Şampiyonası'nda ikinci olan on yaşındaki milli sporcu Senemgül Başsarı, olimpiyatlarda Türkiye'yi temsil etmek ve gelecekte büyük usta olmak için mücadele ediyor. Mersin'de anaokuluna giderken taşlarını ilginç bularak satranca başlayan Senem, altı yaşındayken katıldığı yarışmalarda il birincisi olmayı başardı.
Evet değerli izleyenlerimiz, bu haberimizle haberin sonuna geldik. Yarın akşam yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar. Mutlu kalın.